Böyle lafını söyleyip çekip gidemezsin. Ha iyi ama <laughs> en azından konuşmayı öğrenmişsin. Bu senin için bir aşama. Eğer kızım söz konusuysa bu sefer son noktayı sen koyamazsın. Hayır, bu sefer olmaz.
Sen ne istiyorsun Alanur? Ne istiyorsun?
Hayatımızdan çekip gitmenizi istiyorum.
Artık çok geç. Ok yaydan çıktı.
O zaman bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ateş mi istiyorsun Alanur? Önce sen yanacaksın, bunu unutma.
Ben küllerimden yeniden doğmasını bilirim, merak etme sen. Ayrıca bundan sonra eğer bir şey söyleyeceksen mail at. Zaman değişti. Öyle mektup yazmakla uğraşmazsın.
Mektup yazmayı sen daha iyi bilirsin.
Bu ne be? Al şunu. Senin hiçbir şeyin bende kalmasın.